Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir P U B G Mobile bölümüne daha hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün ekip tam ekiple beraber Novorp'un tozunu attıracağız. Bakalım neler olacak. Hep beraber izleyip görelim. Bu arada kanalıma abone olup beğeni, like, beğeni ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum. Görüş ve önerilerinizi de bekliyorum. Herkese iyi seyirler.
Takım var. Arabayı bulur bulmaz çökün.
Araba göremiyorum. Göremiyorum. Kör oldum.
Yarrağı yedik.
Öyle demesen iyiydi gene de.
Eve dalın. Eve dalın. Eve dalın. Eve dalın.
Onlar nerede aldı?
Arkamızdalar. Tam aha, tam arkamızdalar. Eve dalın. Eve dalın. Eve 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 eve.
Tabancayı zor buldum.
Ben bir geli bab ya ki ben çıkart ya.
Tabancayı zor buldum. Nerede adamlar?
Nerede abi onlar?
Gidiyorlar.
Ağaçta burada şuraya girdim.
Hani abi işaret işaret.
Bir de
Bulurum seni. Seni bulurum. Oraya çıkartmadan seni bulurum.
Lan mermim bitti.
Hı.
I need a weapon. I need a weapon.
bir eve doğru koşuyor.
Birini aldım.
Şu botu alırsam.
Aldım aldım onu.
O yok iki üç koşuyor eve koşuyor.
Bot öl.
Hani işaret at.
Abi eve gidecek.
Ben içinde, kulübenin içinde mermim yok.
Aha. Abi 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 içeri içeri içeri. Yok anasını.
Nerede artık yok.
Bir tanesini baydım.
Bunu
Geliyorum geliyorum. Geliyorum.
Baygın adamı alamam ha şimdi.
Acele etmeyin, geldim.
Awesome. Awesome.
Öldürdün mü? Öldürdünüz mü lan?
He. Araç bulun da gidelim araç.
Hı. Araç var var ha. Ben neyle geldim? Ondan binsene az. Ha.
Abi niye bırakıyor ya? Ben size tamam.
Geldi bak konteynerlerin orada.
M dört yüz on altı yok mu? M dört yüz on altı.
Bende var bir tane kullan.
M dört yüz on altı verin lan.
Kullanıyorum, bir tane var bende. Neredesin?
Tamam ver, öldürün de geri al ver.
Neredesin? Gel yanıma, gel yanıma. Neredesin diye boşuna mı soruyorum?
Bak, bu bizim üstümüze gel ya.
Öldürme Eyüp, kurbanım öldürme, aha geldim.
Kurban olam öldürme. Al. Al.
Ver ver hadi.
Awesome. Awesome.
Nerede olan o?
Vere vere çifte veriyor.
Biz aha kalmış.
Nerede?
Marked a location. Marked a
Ben
Geldim geldim geldim
location.
üstüme gel ya.
geldim. Geldim geldim geldim.
Bak.
Ha, dur lan dur lan, sakin ol lan.
Beni öldürüyor bak bak bak. Bota bak sen.
Nereye gitti lan?
Bota bak sen.
Ben geldik.
Awesome. Supplies.
Abi araba geldi. Abi araba geldi.
Araç geldi.
Biri var, biri geldi.
Nerede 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 nerede?
Nerede Ali?
En son köşede, en son köşede.
Ali kaç numara?
Yukarı tarafını çek. Beni bekleyin, beni bekleyin.
Nerede?
İşaret atacağım. Bekleyin.
Hani lan?
Geldi.
Aa orası çocuğu abi duvarın dibindeler.
Watch out. Watch out. Watch out. Watch out. Watch out.
Abi beni alsana abi beni alsana.
Watch out. Watch out.
Bir dakika dur, bir dakika dur Ali, bir dakika dur.
Watch out.
Abi.
Watch out. Watch out. Watch out. Marked a location. Marked a location. Watch out.
Helal abi. Bir kişi daha var abi burada.
Yok sadece o var, o var sadece başka kimse.
Abi beni tutsana.
Tamam sakin.
Başka kimse yok mu abi? Bir kişi yok. Abi bir kişi var orada.
Awesome. Awesome.
Ego, ego.
Beyler hiç lootum yok, haberiniz olsun.
Awesome. Awesome.
Ali çök çök çök.
Artı bir şey kullanmaz.
La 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 adamlar var. Araç geldi. Ha bizimkilermiş.
Zaten kötü de
Köprüye bakın, köprüye köprüye.
arabanın arkasında.
Watch out. Watch out.
Adam göremiyorum ben şu anda. Vardı, aldılar herhalde. Ali kaldırdınız
Watch
Köprüde köprüde
mı?
out.
şurada.
Watch out.
Yok.
Adam arabanın arkasında.
Ali'yi al. Ali'yi alıyorum ben. Şimdi çantayı açma. Baydım, son dakikada arabaya biniyordu.
Tamam. O leşim git geldi. Leşim geldi.
Abi çok Onu. Alın size lütfen yapın.
Oğlum araba var mı ki burada? Varmış.
<clears throat>
Yapın. Şey bacı bana versene.
Ben de alacak mı Fikret? Ana ben almadan gidiyor lan.
Ali bacı bana versene.
Dursana lan Mustafa, gelen var. Beni unuttun lan eşşoğlu eşek.
Hay Allah. Ağır ol Yusuf abi, Sakar Şakir geliyor.
Şimdi hapı yuttuk işte. Allah hepimize kazasız belasız yolculuklar nasip etsin.
Sen nereye gittin köprüye?
Adam lootmaya, lootlamaya gittim.
Benim beş elli altım yok ya.
Aynı dert bende de var şu an. Tek seksen beş var, bir de kırk tane daha ağzında var.
Bende en çok otuz yedi tane var. Başka yok.
Watch out!
Tepede adam vardır bak.
Watch out! Watch out!
Benim mermim yok usta. Bana mermi verin.
Nereye gidek lan? Eyüp nereye gidek?
Bir de gel abi. Evde adam var, tepede adam var, evde adam var, evde adam var.
Oğlum canavar gibi göz var var ya sizde.
Tepede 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 tepede.
Watch out! Watch out!
Ya dönsene. Bana beş elli altı verin hele.
Nerede adamlar, bir info ver.
Watch out!
Eve gidin.
Bayıldı o, bayıldı bayıldı bayıldı.
Evdekine dikkat, evdekine.
Çek o kili. O kili çektim.
Çaldım.
Çalamadın. beş elli altı ver bana Ali.
Evdeki nerede?
Ali beş elli altı. Ali beş elli altı.
Evde abi. Eve girdi o.
Neredesin abi? Burada mısın? Gel abi gel.
Öldür.
Ya yanlışlıkla şeyi kapattım.
Nerede?
Evde. Abi adam duvardan bize ait. Arkada adamlar geldi. Arkadan adamlar geldi. Arabanın üstüne bak. Adam
Eve alak mı? Şu eve alak bence. Alanda nasıl olsa. Şu arabanın bir tanesini getireyim de hiç yoktan ne kurtarırsak o kar.
geldi.
Lan bassana gaza.
İçeride de adam var. Dikkat edin.
Nerede nerede işaret ver işaret.
Bir altında iki abi.
Yakıt yok diyor ya. Ben ne diyorum, bu araba niye gitmiyor? Gene emülatör mü dondu diyorum.
Allah Allah Allah!
Bak sen! <laughs> Vay canına!
Yakın oynayın.
Gördüm adamı.
İşaret abi. Ha.
Marked a location. Marked a location.
Adamlar burada.
Watch out! Watch out!
Baygın evdekilerden.
Araba geldi. Araba geldi buraya.
Nerede lan? Bak,
Nereye geldi adamlar?
arkaya dikkat, arkaya dikkat, tepeye.
Lan bu adamlar sıkıyor da nereden sıkıyor?
Ay.
Nerede adamlar?
Oo, arkadan sıkıyor. Aa şurada şurada.
Watch out!
Vallahi abi nasıl kaçtım ben.
Watch out!
Ben iyi geldim abi, ben iyi geldim buraya.
Kim? Yanındaki.
Lan bu adamları ben niye görmüyorum
Bir
Adamı dışarı
ya?
tane body yedi.
attım ben.
Oğlum var ya ben sana yapacağım.
Body yedi ağacın arkasında.
Watch out! Watch out!
Body shot yedi bir tane.
Siz niye o tarafa gittiniz ki arkaya yapmadan?
Lan canım kalmadı.
Savaş abi. Dibime, dibime gelme, dibime gelme.
Ya dur hele, canım gitti zaten.
Ya kit bas kit bas, ne uğraşıyorsun hadi ya.
Bir daha iş dostum.
Neredesin?
Hmm, benim arabanın tekerlerini patlatayım. Arabanın tekerlerini patlatmak kolay. Önemli olan kelle almakta.
Gördüm seni. Vay boy. Oğlum ben Oğlum ben ne yapacağım burada ya?
Şu adamı ben göremedim ha.
Aha beni bayılttı, beni alın.
Sen neredesin?
Beni alın, beni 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 çabuk çabuk. Evin içindeyim, cover'dayım, çabuk.
Ne
Çabuk çabuk çabuk.
Baydım birisini, gitti abi, birisi gitti.
Beni kaldır.
Alamaz abi, sizi kolluyor.
Sırtını görebilir orada, dikkat et.
Alamazlar abi sizi, sizi kolluyorum sen.
Şu adamları bir görebilsem. Ah bir görebilsem.
Aa evin arkasında. Eve, şeyin duvarın. Aa orada ağacın arkasında.
Bir ben göremiyorum arkadaş. Benden bir sıkıntı var.
Watch out.
Baygın baygın oradaki baygın. Kafanı çek de adama sıkayım kafanı. Ah.
Ananı.
Ali nerede?
Evet, Ali, Ali.
Ali evde bayıldı.
Marked a location. Marked a location.
Ali senin de orada ne işin var la?
Abi ben eve oynayayım dedim, evde de oynayamadım.
Motor basıyor.
Kendi değiştirecek sırası mı ya?
Mermim, mermim yok bizim araba alamaya gideceğim.
Araç geldi. Arkaya bir yere araç geldi.
Nerede?
Arkaya bir yere araç geldi. Ben öyle ses duydum. Aha. Ananı avradını.
Fikret karşıya geçmemiz lazım. Ben şu buggy'yi alayım bir.
Ba Bagin tekerleği patlak. Adam patlattı.
Allah belanı vermeye.
Bunlar tamam. Gerek yok.
La bu adam yakından sıkıyor.
Ağacın orada, ağacın orada yok.
Watch out. Watch out.
Yakından sıktı.
Ağacın orada olduğunu biliyorum sabahtan beri orada da.
Uy.
Vuramıyorum ben de.
Aha alan geldi. Öldük.
Ay ananı. Fikret senden baygınsın. Fikret beni alsana.
Yok. Alacağım. Bir dakika bekle. Ama gitmemiz lazım hacı.
Gitmemiz lazım. Şu canı bir basayım. Gaz kalmadı anasını satayım. Bir seviye gaz kalacağım düşün.
Awesome. Awesome.
Lan şu tepedeki adam var ya.
Hadi hadi basalım ha.
Şu tepedeki adam var ya. Ya arkadaş onu alamayayım siz ya. Ya ananı.
Fikret bana gelmen lazım.
Geliyorum.
Bu aracın benzini mi yok?
Aracın benzini yok aynen. Fikret çabuk gelmen lazım.
Şanssızlık.
kırk saniyesi var. Ulan. O adamı öldürmeden gelmeyip.
Oo, az kişi kalmış lan.
Ey bu adamı öldürmeden gelme.
Aha. Aha Eyüp de bayıldı.
Awesome.
Adamı atmadı. Ben adama sıkıyorum değil mi?
Awesome.
Adam bana sıkıyor değil ya.
Ya Rabbi oğlum hele dur sövme ya.
Ben gene sinirim bozdu. Tövbe yarabbim, tövbe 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 ya. Ya bu tutun da
Be Eyüp sen Fikret gelme. Fikret sen gelme. Fikret sen gelme dedim.
Neye gelmeyeyim ben? Neye neye?
Oğlum adamı ben almaya geliyorum zaten.
Alan vurdu. Ben koşuyorum usta, ister ki öldürsün.
Ya hadi şunu aç aç. Onda benzin yok.
Benzin yok. Ananı avradını.
Sen de bayıldın.
ölürüm alan ölürüm ya oğlum.
Hoş! Ya arkadaş bu ne ya?
Bu aracında bir tane benzin yok. Kendine ne oldu? Rakibi izle diyorum. Adamlar da kaybetti. Onlar da öldü.
Birinci kim oldu ya?
Alanın içine girenler oldu. Onlar da öldü. Direkt birinci oldu adamlar.
Ya leşimiz meşimiz gayet nasıl güzel ya.
Rakibi izledim, izlemedim.
Şu hasara bak.